Çok iyi vurdum ha. Hey. Oğlum silah çok iyi, bak bak sadece beyaz. E, bu kenarları maviden mor oluyor falan filan. Kırmızı ekran mor. yirmi saniye kaldı. Çok iyi. Son iki saniye. Bir tane daha gelsin. Çok iyi. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Valorant'ta desen alacağız.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
üç bin üç yüz V P'miz var. Şimdi videoya geçmeden önce arkadaşlar bu arada aşağıdan bir like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bu video on beş like gelirse bu tarz videoların devamı gelir. Mağazaya giriyorum abi. Mağazamda bir anomali Phantom, bir de Spectrum Phantom var. Çok düşündüm. Düşündüm. Şimdi anomaliye baktım. Daha ucuz abi anomali. Dördüncü seviye bitirişi falan filan şöyle oluyor. Şöyle göstereyim. Dördüncü seviyede abi böyle. Bu rengi alalım. Yani renkleri bunlar bulunuyor anomalide. Ama ben çok hoşuma gitmedi. Çünkü Spectrum'un şeyi daha iyi abi. Bitirişi çok iyi. Bitiriş videosu da çok iyi bu arada. Onu da izleyelim sizlerle birlikte şöyle. Zaten çoğunuz biliyordur ama şimdi yine izliyoruz tekrardan. Abi çok iyi sıkıyor. Ses efekti de farklı. Müzik de çalıyor. Güzel silah. Birazcık pahalı silah sadece. Böyle müziği de var. Tertemiz abi. Mükemmel değil mi? Şimdi bitirişini göreceğiz. Şu adama bir sıksın. Müziği çalmaya devam ediyor. O eş at. Bitirişi böyle abi. Mükemmel bir bitirişi var bence. Gördüğünüz gibi her yer böyle R G B falan oluyor. Şimdi ben kararımı verdim abi. Ya Phantom alacaktım ya da Anomaly alacaktım. Hangisi diye düşündüm. Spectrum'a karar verdim ve üç bin üç yüz V P'miz var hesapta. Şimdi üç bin üç yüz V P'yi bunu alıyorum abi. Alıyorum. Alıyorum. Sonra deneyeceğiz tabi bunu. Şimdi seviyeleri falan da arttıracağız. Like attıysanız alıyorum. Aa, tamam tamam. Like attıysanız. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın ya, hangisi daha iyi sizce? Spectrum mu daha iyi yoksa Anomaly mi daha iyi? Hangisini almalıydım? Yorumlara da yazarsanız sevinirim. Abi Spectrum daha iyi, onu iyi yapmışsın, onu almışsın falan filan diye yazabilirsiniz. Şimdi iki bin altı yüz yetmiş beş V P buna götümüze girdi. altı yüz yirmi beş aldı. Mükemmel. Kaplamayı kullan diyelim abi. Ee, koleksiyona gidelim. Ya bu olarak niye böyle amına koyayım? İnternet anasının amı gibi internet var. Bu ne amına koyayım? Neyse küfür etmiyoruz, küfür etmiyoruz. No. Evet geldi şöyle. Hadi gel artık yani. Söveceğim yoksa bak. Vallahi söveceğim.
Evet. Spectrum Phantom. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ikinci seviye yapalım mı abi? İkinci seviye yapalım mı? İkinci seviye. Üç. Bir renk de alalım buna. Hangi renk alalım? Şimdi öncelikle rengine karar vermemiz lazım. Bir tane renk alalım arkadaşlar. Kırmızı rengi seviyorum. Kırmızı rengi alacağım abi. Ee, kırmızı rengi alacağım abi. Ben bunu alıyorum abi. Şimdi bir ikinci seviye yaptık. Lan oğlum kırmızı rengi aldık mı? Bunu da açalım. Üçüncü seviyeyi de açtık. Bir on radyant daha verip dördüncü seviyeyi de açıyorum. Şu an dört seviye abi. Şimdi de stilleri alabiliriz artık. Bu var, kırmızı var falan filan. Hangisini alsam diye düşünüyorum. Şimdi bunlardan hangisi daha ya? Mor, mor olabilir. Zaten hepsini alacağım da şimdi hepsini almayayım diye şey yapmıyorum. Kırmızıyı alıyorum ya. Bak bu da iyiymiş. Kırmızı bir tık daha iyi. Kırmızıyı alıyorum. Kırmızıya bir on beş radyant daha verdik. yüz altmış radyantımız kaldı abi. iki yüz tane mi vardı? Kaç tane vardı? Öyle bir şey olması lazım. kırk ona verdik. on beş de buna verdik. Yani öyle varmış. iki yüz tane falan. iki yüz tane radyantımız varmış. Şimdi abi böyle bir poligona girelim. Bir dakikalığına. Şöyle bir deneyelim, bir atış testi yapalım. Şu an bayağı bir V P ödedim yalnız ya. Gerçekten çok V P verdim abi. Büyük V P'ler. Böyle olmaz. Gerçekten. Phantom'umuzu aldık. Bak abi şş, mükemmel ateş ediyor yalnız ha. Lan oğlum. He, başka karakterle başladı lan. Allah seni alsın ya. Başla diyoruz. Güzel. Abi silah çok iyi değil mi? Lan niye mavi kullanıyoruz? Ulan kırmızı renk aldım. Kaplamayı kullan demedik. Neyse kırmızıyı da kullanırız arkadaşlar birazdan. Birazdan kullanırız. O full kafa çekiyorum yalnız ha. Şu Phantom'u bu yüzden seviyorum abi ya. Direkt düz gidiyor mermi abi. Çok sekmiyor. Durduğun zaman düz gider abi mermi. Lan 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 sıkamadım. Güzel. Güzel. Headshot. Çok iyi. Şimdi birazcık da müzik dinleyelim abi. Dur şunu tamamlayalım bir. Şunu hızlıca tamamlayalım. on beş saniye kaldı zaten. Çok iyi bunlar. Hey. Oğlum silah çok iyi. Bak bak sadece beyaz. E, bu kenarları maviden mor oluyor falan filan. Kırmızı rengi aldım ama kullanamadık arkadaşlar. Kaplamayı kullan demediğim için. Beyaz oynuyoruz şu an. Beyaz da gayet iyi bence. yedi saniye kaldı. Çok iyi. Son iki saniye. Bir tane daha gelsin. Çok iyi. yirmi sekiz kilo aldık. Şimdi arkadaşlar aha silahımız böyle. Basıyorum yayı. Perfect.
Mükemmel arkadaşlar. Bir like atın lütfen ya. Bakın sizin için aldım ha. Vallahi bak. Atıyorsun körüğü, çıkıyorsun. Ta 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 ta. Tarıyorsun abi. Doğru değil mi lan? Doğru değil mi? Doğru değil mi? Değil mi drone? Abi silah gerçekten mükemmel ya. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımız varsa bu videoyu buraya kadar izleyip de like atmadıysanız gerçekten çok ayıp arkadaşlar. Aşağıdan bir like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir de kanala abone olursanız gerçekten çok ayrı bir mutlu olurum, sevinirim. Ee, her hafta sonu yayın yapıyoruz arkadaşlar bu arada, bilginize, yayınlarımız devam ediyor. Tatil olduğu sürece de tatilde her gün yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Okullar tatil olduğu sürece. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Bay bay.